Yepyeni bir FootballManager videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir taktik rehberiyle karşınızdayım bugün. 100 gol atıp 100 averaja sahip olup 100 puanla şampiyon olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz şu anda. Şimdi sizlerle beraber kendi yaptığım taktiği sizlere anlatacağım. Kendi sosyal medya hesaplarımdan da çok paylaşmıştım daha önce gidişatı, takımın durumunu. Şimdi bu taktiğin detaylı analizini sizlerle beraber paylaşacağım. Paylaşmadan önce video hoşunuza giderse videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz benim için çok önemli. Eğer taktiği siz de kullanacaksanız şimdiden söyleyeyim, yorumlarda ne tür başarılar elde ettiğinizi, nasıl işlediğini mutlaka belirtin. Bilgi sahibi olalım. Ona göre biz de düzenlemeler yapalım. Yepyeni taktik videoları da ilerleyen günlerde gelmeye devam edecek diyelim ve hızlıca videoya geçiyoruz hemen. Şimdi taktiğimize giriyoruz arkadaşlar. Öncelikle Galatasaray takımını yönettim. Özellikle Türkiye Ligi'nde işleyen bir taktik. 4 klasik 4-2-3-1 dikey tiki taka oyun sistemiyle oynuyorum. Tekrardan belirtiyorum, hiçbir şekilde yabancılardan aldığım veya internetten gördüğüm bir taktik değildir. Tamamıyla kendi yapımım, kendi orijinal Türk, El Turco, Türk yapımı, %100 Türk yapımı bir taktik bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Ona da tekrar demişken hemen girelim. Bakalım, inceleyelim. 4-2-3-1 çift wall kullanıyoruz. Çift defansif orta saha kullanıyoruz. Bu çok önemli. Taktiğimizin belki de en önemli kilit noktası burada. Çift kanat bekimiz var. Bir tane pasör, bir tane standart stoper var. Siz duruma göre eğer stoperlerinize güveniyorsanız ikisini de çift pasör stoper yapabilirsiniz. O da etkili olacaktır tabii ki de. Çok fazla bir değişiklik olmayacak. Orta sahaya baktığımız zaman bir tane serbest defansif orta saha, bir tane de defansif oyun kurucu kullanıyorum ben. Siz bunu çift serbest defansif orta saha da yapabilirsiniz. Çift bol olacak şekilde. Ama ben bir tanesinin oyun kurucu olmasını seviyorum. Çünkü buradan pas dağıtımında, özellikle bu taktiğimde pas dağıtımında Oliveira, biliyorsunuz ki Sergio Oliveira bu işi çok iyi yapıyor. O yüzden hani burada bir oyun kurucu olması çok önemli. Tabii ki Torreira birazcık bu taktikte bizim çok fazla kullanacağımız bir isim olmuyor ama ondan da zaman zaman katkı alıyoruz diyeyim. Çift kanat forvetim var. Zaman zaman ben bunu ters ayaklı kanat olarak da oynatıyorum. Sadece ben bedelsiz olarak Talisca'yı şöyle göstereyim hemen. Bedelsiz olarak takımıma katmıştım. O yüzden hani Talisca'yı ekleyince mecburen kanat forvet yaptım. Çünkü Talisca'nın profilinde gördüğünüz gibi bitiriciliği, driblingi, her şeyi çok üst düzey, tekniği çok üst düzey bir oyuncu olduğu için kanat forvet yapmayı tercih ettim. Tete'yi genelde Tete ile başlamıştım burada. Tete'yi ben burada ters ayaklı olarak bu şekilde oynatıyordum. Daha iyi oluyordu. Hem defansta yardıma geliyordu. Çizgiye birazcık daha şu taraflarda yardıma geliyordu hem de orta ve asist kısmında çok önemli oluyordu. Kerem Aktürkoğlu zaten kanat forvet olması gerektiği gibi mutlaka bu taktikte bir tane kanat forvetiniz olsun arkadaşlar. Çok ciddi şekilde verim alırsınız ve tabii ki de bu 10 numara pozisyonunda oynayan oyuncunun gizli forvet rolü çok önemli. Bu rolde özellikle Türkiye kariyeri yapıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle Kenan Yıldız'ı takımınıza katın. Kenan Yıldız inanılmaz bir performans veriyor ve inanılmaz gelişiyor. Ben 9 milyon opsiyonla kiralamıştım. Opsiyonunu da kullandım sezon sonundan sonra. Kenan'ın istatistiklerini şimdi göstereceğim size. Ağzınız açık kalabilir, şaşırmayın. Çok normal. Ben o yüzden her kariyerimde, her şeyde, her konuda Kenan'ı mutlaka öneriyorum. Yusuf Yazıcı'dan ziyade Kenan Yıldız ilk tercihiniz olsun her zaman. Bakın 38 maçta 18 gol 17 asisti var. Arkadaşlar ilk sezondan bahsediyorum. 38 maçta 18 gol 17 asist, toplam 42 maçta 22 gol 19 asist yapmış bir isimden bahsediyorum. Ve bu isim Türk ve 19 yaşında. Yani Kenan'ı mutlaka takımınıza katın. Özellikle Türkiye kariyeri yapanlara sesleniyorum. Taktik bu arada İngiltere'de ve Almanya'da da Leverkusen gibi, Liverpool gibi takımlarda da işliyor. Tabii ki hani birazcık hani çok düşük takımlarda tutabilecek bir taktik mi onu bilmiyorum. Onu denemedim ama hani Liverpool, Leverkusen, Galatasaray gibi isim yapmış takımlarda hani özellikle Almanya'da Bayern Münih hegemonyasını bitirmek istiyorsanız Leverkusen'de de bu taktik tutuyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ben denedim. Birkaç oynama yapmanız gerekiyor sadece. Talimatlar kısmına gelecek olsam forvette tabii ki yaratıcı forvet oynatıyorum her zamanki gibi. Hani buraya çok fazla değinmeyeceğim. Talimatlar kısmına geldiğim zaman hücum genişliğini ben geniş oynuyorum. Çünkü bu senenin metası geniş alanda oynamak arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bunu hatta birçok FM içerik üreticisi de söyleyebilir. Bu senenin meta olayı, meta hücum genişliği geniş alanda oynamak. Yani geniş alanda oynarsanız oyun zaten sizi geniş alanda oynamayı itiyor. O yüzden geniş alanda oynamak çok çok önemli. Burada defanstan kısa pasla çıkı kaldırdım. Daha çok hani bir an önce kanatlara, sağ kanat ve sol kanat ve bekler, kanat bekimiz olduğu için bekleri de desteğe gelsin dedim. Burada sağ kanat, sol kanatı kullanıyoruz. Tabii ki oyun içerisinde sizin yapacağınız değişiklikler de çok önemli. Atıyorum mesela pozisyon üretemiyorsunuz. Kanatlarınızın rating, oyuncu ratingi düştü. 6.3, 6.4 gibi. Hemen buradan bunu kaldırıp göbekten oynamaya seçerseniz daha böyle merkezi bir oyun sistemi benimseyecektir takımınız. Ama genel olarak kanatları kullanıyoruz. Çünkü hücumumuz geniş alanda. Kanatları birazcık daha çizgiye yayarak burada birebir özel yeteneğiyle geçerek dar alanda sağ çekip ya kaleye vurmasını istiyoruz ya da işte içeride yaratıcı forvetimizi görerek pas vermesini istiyoruz. Üçüncü bölgede rakip ceza alanına paslaşarak gir var ki bu çok önemli çünkü öbür türlü geniş alanda oynadığımız için uzaktan çok fazla şut çekebiliyorlar.
Zaten hepimiz böyle oyuncunun girip de direkt kaleye vurmasından şikayetçi oluyoruz genelde. Paslaşarak olmak, hani orada lan pas ver, pas ver, pas ver diyoruz ya. İşte bu olayın önüne geçebilmek için genelde paslaşarak gir yapmamız gerekiyor burada. Ortayı aslında ben yerden orta olarak başlamıştım ilk başta şurada. Fakat hani Icardi'nin hem hava topu hem zıplaması çok iyi olduğu için havadan orta yapmaktan ziyade karışık orta yapa döndüm. Ve o da zaten 45 golle bir katkı verdi. En son istatistiklere geçeceğim. Önce taktikin talimatlarından ve taktik kısmından bahsetmek istiyorum. En sonunda da bu taktikte neler yapmışız detaylı olarak bahsedeceğim. Dribbling olarak rakip savunmanın üstüne git var. Yaratıcı ve disiplinli oyna. Bunu tabii ki de maç içerisindeki duruma göre kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Duran top kazanmaya çalış da keza öyle. Bu maç içerisinde ben genelde duran top kazanmaya çalışıp büyük maçlarda yapıyorum. Nasıl olur? Mesela Fenerbahçe deplasmanında, Beşiktaş deplasmanında, Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih, Arsenal, Paris deplasmanlarında vesaire o tarz büyük maçlarda duran top kazanmaya çalış diyebilirsiniz. Benim genelde tercihim o oluyor. Öbür türlü duran top kazanmaya çalış demiyorum. Geçiş oyununa geldiğim zaman karşı pres, kontraya kalk ve topu hızlıca elden çıkar. Çok yüksek tempo bir oyun oynadığımız için bunlar çok önemli. Özellikle yüksek tempoda oyun oynadığımızda kalecimin hızlıca topu elinden çıkartıp bir an önce kanatları topu atmasını ve hızlı bir atakla, hızlı bir kontra atakla golü bulmaya çalışmasını istiyorum. O yüzden de böyle bir sistem, böyle bir kurgu tercih ettim. Top rakipteyken önde pres yapıyoruz. Rakip kaleciye baskımız var. Pres şiddetimiz çok yüksekti. Savunma hattımızı standarta çektim. Orta yapmasına da izin vermiyorum. Diğerleri de size kalmış kesinlikle. Bu savunma hattını eğer çok fazla favori olduğunuz maç varsa bir tık öne alabilirsiniz. Veya maç içerisinde maç hala 0-0 gidiyor. Gol lazım. Bunu bir tık daha öne çekebilirsiniz. Bu aslında sizin maç içerisinde ayarlayabileceğiniz bir yer, savunma hattı. Keza oyun anlayışımız da öyle. Dengeli oynuyoruz ama hani mesela 15 dakika 15 gol yok, 0-0 iyi oynuyorsunuz ama gol atamıyorsunuz. Pozitif anlayışa dönerek, pozitif futbol anlayışına dönerek birazcık daha hücumsal, birazcık daha etkili oyunla skor yapabilirsiniz. Özellikle bunları ayarlamanız çok önemli arkadaşlar. Bakın hani taktikte şöyle bir şey var. Taktiği koydum. Hadi kendi kendine oynasın. Ya öyle bir şey yok. Yani senin bu taktikte yaptıktan sonra oyun içerisinde görerek kendin ayarlamaları yapman lazım. Bakarsın mesela dersin ki ya kardeşim geniş alanda oynayamıyorlar. Çekeceksin dara, oyun içerisinde bahsediyorum. Gene tabii ki maça böyle başlayabilirsin. Ama dara çekmen gerekiyor. Mesela atıyorum bekin çok mu kötü? Bekler istediğin verimi vermiyor mu? Veya rakip kanatlar çok mu o taraftan geliyor? Hemen bekleri kaldıracaksın abi buradan.
Veya atıyorum sana gol lazım. Duran top, sürekli duran top oluyor ama kaçırıyorsun. Hemen duran top kazanmaya çalış veya rakip savunmanın üstüne git. Topla gidiyor oyuncun. Topu kaptırıyorsa demek ki gidemiyorlar abi yani. O maçta özelinde rakip savunmanın üstüne git dediğin zaman topu kaptırıyorlar. O zaman hemen bunu kaldıracaksın. Dribbling azalt diyeceksin. Top ayağına geldiği an direkt top ayağından çıkartacak. Yani bunları ayarlaman gerekiyor. Bunları kendin dokunman gerekiyor. Birkaç dokunuş yapman gerekiyor. Birkaç dokunuşta zaten inanılmaz skorlar alıyorsun. Kaleciden bahsetmeyi unuttum. Kaleci de tabii ki de libero kaleci savunma oynuyoruz. Savunma arkasındaki o boşluğu süpürüyor Fernando Muslera. Ya oyuncu istatistiklerime bakacak olursam Icardi 45 gol attı bu taktikte. Yaratıcı forvette. Hatta şöyle kariyer istatistiklerine giriyorum. 52 maçta 45 gol 7 asisti var. Aslında şöyle bir durum var. İlk başlarda atamıyordu. Yani ligin ilk haftalarında gerçekten atamıyordu. Sonradan inanılmaz bir açıldı. Muhtemelen hani hem uyum arttı, takımla olan uyum, hem de taktik takıma oturunca Icardi de skor katkısı yaptı. Kerem Aktürkoğlu keza sol kanatta kanat forvette 27 maçta 8 gol 8 asisti var Süper Lig'de. Toplamda 41 maçta 13 gol 16 asist. İnanılmaz bir rakam. Kenan Yıldız tekrardan bahsedeyim. Söylemiştik zaten 18 gol 17 asisti var. Aynı zamanda gol krallığı listesine girmiş bir isim Süper Lig'de. Toplamda da 22 gol 19 asist oynamış Kenan Yıldız. Tete'ye bakacak olursam Tete'ye aslında çok fazla şans vermedim. Aslında verdim ama Talisca geldikten sonra Talisca daha çok oynadı. 27 maçta 8 gol 6 asist yaptı Tete. 36 maçta 13 gol 11 asisti var. Bak hep görüyorsunuz gol ve asist dengede. Goller ve asistler hep dengeli. Hep 10 gol barajına aşılmış şekilde. Ndombele, Oliveira. Burada başka kimi söyleyebilirim? Kenan'ı zaten baktık. O Ndombele de öyle 9 golle katkı verdi. Oliveira 7 golle katkı verdi. Talisca geldiğinden beri bedavaya kaptık. Bir anda bir baktım Al Nassr'la olan sözleşmesini karşılıklı feshetti. Hemen indirdim uçakla.
Paramparça olmuş herif ya. Ne? Ağzıyla uçak çekmiş herif. Yok amına.
13 maçta ligde 11 gol 3 asisti var. Toplamda 25 maçta 12 gol 7 asist yaptı. Kısa sürede Anderson Talisca. Barış Alper zaten editinde yapmıştım. Kanalda duruyor. İzlemeyenler varsa izleyebilir. İnanılmaz goller attı. Attığı her gol jeneriklik. 25 maçta 9 gol 6 asisti var. Toplamda 21 maçta 16 gol 7 asist. Barış Alper Yılmaz. İnanılmaz bir katkı. Genelde Barış Alper'i Kerem Aktürkoğlu yerine kanat forvette veya Icardi'nin arkasında, Bakambu'yu çok sevmediğim için Icardi'nin arkasında yaratıcı forvet olarak kullandım.
Onun dışında başka söyleyebileceğim bir şey şu anda bu taktik özelinde taktik bu şekilde. Zaten taktiği açıklama kısmına bırakacağım. Taktiği oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle hemen kısacası bir de istatistiklere değinmek istiyorum. Ligde takım ne yapmış görüyorsunuz. Hemen geldik buraya. Şampiyon 38 maçta 36 galibiyet arkadaşlar. 36 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. 111 averaj, 109 puan. Yani aslında şöyle bir durum var. Kaybetmiyorduk. Yani görüyorsunuz şu anda ekranda sadece Süper Lig olarak filtreledim. Süper Lig'de kaybetmiyorduk. Gördüğünüz gibi bakın yemyeşil. Hepsi yemyeşil. Sonra burada bir şey oldu. Bir tabii ki şey girdi araya. Ligin ilk yarısını namağlup bitirdikten sonra bir ara girdi. Bir şey oldu. Antrenmanlara falan çok fazla önem vermedim. Üstüne hem Muslera hem Torreira sakatlandı bu maçta, yanlış hatırlamıyorum. Ha yok, Muslera çok kötü oynadı. Bu maçta da Muslera sakatlandı Trabzon maçında. 3-0 kaybettiğimiz maçta. Hatay maçında da Muslera 6.2 ile oynadı. Torreira sakattı. Yani çok fazla şey arka arkaya geldi. Sakatlık çok fazla oldu. Ama ona rağmen hani ondan sonra seri yapmaya devam ettik. Şampiyonlar Ligi'ne baktığım zaman da Şampiyonlar Ligi'nde çok zor bir gruba düştük aslında. Hani Paris, Arsenal ve Lazio grubuna düştüm arkadaşlar. Burada tabii Paris'le içeride taktiğimiz 1-1 berabere kaldı. 90+3'te Kenan'ın attığı golle skoru bulduk. Deplasmanda Arsenal'la kaybettik. Ondan sonra içeride Arsenal'la 3-2 kaybettik ama burada aslında 2-0 öne geçmiştik bakın. Zaten görüyorsunuz burada da. 2-0 öndeydik. Taktiğimiz çok iyi gidiyordu. Çok da iyi oynamıştık. Ndombele'nin kırmızı kartı bizi bitirdi. 2-1 oldu. O 2-1 iken zaten kırmızı kart gördü Ndombele. Ondan sonra zaten gördüğünüz gibi 3-2 kaybettik. Hani Şampiyonlar Ligi'nde de aslında kafa tutabileceğiniz bir taktik bu taktik. Paris deplasmanında 0-0'lık beraberliğimiz var. Paris'e iki maçta da kaybetmeyen bir taktik yaratmış olduk böylelikle. Zaten Lazio'yu da iki maçta da yenerek Avrupa Ligi'nin yolunu tuttuk. Avrupa Ligi'nde de onu da hemen göstereyim. Avrupa Ligi'nde de yarı finale kadar geldik arkadaşlar taktikle. Yarı final yaptık. Lask Linz'i eledik. Villarreal'i eledik. Burada tabii ki artık maçı saldım. Bir saatten sonra herkesi geri çektim. 1-0 öne geçmiştik. İlk maçı çünkü Villarreal'e 4-0 yendik arkadaşlar. Şahane bir performansla 4-0 paramparça ettik. Ondan sonra deplasmanda golü de bulunca hemen ben dedim ki geri çekeyim takımı. Zaten arka arkaya onlar da 20 dakikada 3 gol attılar. Hani 65'e kadar aslında bir şey yoktu yine. Dediğim gibi o ayarlamaları siz kendiniz yaparsanız, zaman geçirmeyi ayarlarsanız siz de bu taktikten maksimum verimi alabilirsiniz. Leverkusen çeyrek finalde penaltılarla eledik. İnanılmaz bir maç oldu. Nefes nefese.
Yani adeta terimizin son damlasına kadar savaştık diyebilirim. Ondan sonra zaten bakın görürsünüz Leverkusen'den sonra hemen bir 7-0'lık galibiyetimiz var Antep'te. Sonra Newcastle'ı 3-0'ı yenildik. Alexander Isak'ı tutamadım. Zaten hani bozuk bir oyuncu FM serilerinde. İçeride 3-1 kazandım ama 27 dakikada 3 gol bulmama rağmen aslında o son bir golü daha bulamadım. Skor avantajından dolayı 3-0, 3-1 yani totalle 4-3 Newcastle turlamış oldu finali. Bir golle kaçırmış olabiliriz. Çok iyi gelmiştik ama sonunu güzel yapamadık. Yani toplamda Türkiye Kupası'nda kazandık bu arada. Totalle 2 kupayla sezonu bitirdik. Siz de deneyin mutlaka taktiği. Taktiği deneyin. Hangi takımlarda denediğinizi yorumlarda belirtin. Aldığınız sonuçları benimle paylaşın. Eğer hani geliştirmem gereken taktikte, bu taktikte geliştirmem gereken yerler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Bu taktiğin ikinci versiyonunu da yaratırız. O gelişmeleri yaptıktan sonra onunla ilgili de bir video çekeriz. Ama dediğim gibi siz de bu taktiği deneyin. Açıklama kısmına taktiği bırakacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Deyin abi şöyle ya da Can böyle, kardeşim bak şöyle böyle, mutlaka yazın. Fikrinizi belirtin yorumlarda. Ben de ona göre taktiğin ikinci versiyonunu düzenlenmiş şekilde ikinci versiyonunu tekrar deneyip sizlere video bu şekilde tekrardan buradan gönderirim. Bakalım ne yapıyoruz, ne yapıyoruz. Şu anda taktik bu şekilde kullanacak arkadaşlara şimdiden keyifli oyunlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Desteğiniz benim için çok önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.